Hayır, eve gideceğim. Bir bakacağım babam evde bir.
Karanlığın tam kıyısında nefesler tutulmuşken, her şeyin seyrini değiştirecek o büyük an artık geri dönülmez bir şekilde yaklaşıyor. Dizimizin dünyasında gerilim her sahnede katlanarak büyürken, söylenen her söz ve alınan her karar karakterleri bambaşka bir sona doğru itiyor. Sen bundan sonra artık ailemizin bir parçasısın. Bu cümle her şeyin başlangıcı olurken Asya ile Ertan'ın adımları hem kendi kaderlerini hem de bütün ailenin akıbetini değiştirmeye devam ediyor. Kimse duramıyor, kimse geri dönemiyor. Çünkü herkes kendi sınavıyla yüzleşmek zorunda. Asya'nın babasının beklenmedik dönüşü, dizideki tüm dengeleri bozan ilk kırılma noktası oldu. Onun gelişi sadece geçmişi değil, geleceği de tamamen başka bir raya oturttu. Asya artık attığı her adımı daha dikkatli atmak zorunda. Çünkü yanlış bir seçim tüm hayatını mahvedebilir. Diğer tarafta Hidayet'in planları başka, gerçekler bambaşka ilerliyor. O, Asya'yı İbrahim'e vermekte kararlıydı, fakat Asya'nın Ertan'la nikah masasına oturması herkesi şoke eden o büyük çatlağı oluşturdu. Bu kararın yankıları sadece aile içinde değil, kasabanın tamamında hissedilecek kadar güçlü. Hidayet'in geri adım atmaya niyeti yok. Ertan'la yüzleşmesi artık kaçınılmaz. Her iki taraf da birbirinin üstüne bir fırtına gibi çökerken, bu savaşın sonunda kim ayakta kalacak, kim kaybedecek kimse bilmiyor. Ve asıl bomba, baba ile oğulun kavuşmasına çok az kalmış durumda. Bu gerçek ortaya çıktığında taşlar tamamen yerinden oynayacak. Çünkü herkesin saklamaya çalıştığı sır artık patlamaya hazır bir volkan gibi. Dizide heyecan her bölümde artıyor. Seyirci nefesini tutmuş final yapıp yapmayacağını bekliyor ama henüz kesin bir karar yok. Şimdilik hikaye güçlü ilerliyor ve karakterlerin yolu daha çok çatışmayla dolu görünüyor. Eğer final olmasını istemiyorsanız, destek göstermek tamamen sizin elinizde. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna gelirken, bir sonraki bölümde çok daha büyük gerilimlerle yeniden buluşacağız. Kalın sağlıcakla.